sokaktayım. Kimsesiz bir sokak ortasında. Yürüyorum. Arkama bakmadan yürüyorum. Yolumun karanlığa saplanan noktasında sanki beni bekleyen bir hayal görüyorum. Kara gökler, kır bulutlarla kapanık. Evlerin bacasını kolluyor yıldırımlar. İlcin uykuda, yalnız iki yoldaş uyanık. Biri benim, biri de serseri kaldırımlar. İçimde damla damla bir korku birikiyor. Sanıyorum her sokak başını kesmiş devler. Üstüme camlarını hep simsiyah dikiyor. Gör... Gözüne mil çekilmiş bir ama gibi evler. Kaldırımlar çilekeş yalnızların annesi. Kaldırımlar içinde yaşamış bir insandır. Kaldırımlar duyulur ses kesilince sesi. Kaldırımlar içinde kıvrılan bir lisandır. Bana düşmez can vermek yumuşak bir kucakta. Ben bu kaldırımların emzirdiği çocuğum. Aman sabah olmasın bu karanlık sokakta. Bu karanlık sokakta bitmesin yolculuğum. Ben gideyim, yol gitsin. Ben gideyim, yol gitsin. İki yanımdan aksın bir sel gibi fenerler Tak tak Ayak sesimi aç köpekler içsin Yolumun zafer takı Gölgeden taş kemerler Ne sabahı göreyim ne sabah görüneyim Gündüzler size kalsın Serin karanlıkları, ıslak bir yorgan gibi sımsıkı bürneyim. Örtün üstüme, örtün serin karanlıkları. Uzana verse gölden, taşlara boydan boya. Alsa buz gibi taşlar alnımdan bu ateşi. Dalıp sokaklar kadar esrarlı bir uykuya. Ölse kaldırımların kara sevdalı eşi.